Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size çekiliş hakkında konuşacağım. Ee, arkadaşlar ben açıklamalarda ve şeyde e, yorumlar kısmında bir link vereyim arkadaşlar. Ee, o linkten tablet çekilişi var. Katılanın arkadaşlar, o bizim yaptığımız Clash Royale çekilişinde daha çok hakkı olacak arkadaşlar. Aa, bu arada şey gitmiş. Yarasalar. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi daha çok hakkı olacak o çekilişe katılanın. Ee, katılan katılıyorum aslında arkadaşlar. Ben zaten kimin katıldığını görebiliyorum. Yandan yere yazmayın hiç. Ben şimdi koyacağım arkadaşlar tablet, kamera. Neydi bir de? Arkadaşlar tablet, kamera, bir şey daha vardı da. Onu unuttum arkadaşlar. Neyse işte öyle. Ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Çekilişe katılmak isteyenler arkadaşlar, onu da yapması lazım zaten. Her videonun altında da yorum yazmanız lazım ki ben öyle seçeceğim dedim. Hepinize bay bay.